Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videonun, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların, en muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.